Daha ilk haftasında gişede harikalar yaratmaya başlıyor. James Wan'ın çok yetenekli ve yaratıcı olduğunu da unutmamak gerek. Kurbanlar her an izlendiklerini biliyorlar. Etkileyici bir e, sinemasal metin.
Selfie'liler hazır mısınız? Çünkü Paribu Cineverse'te sinema keyfi artık iki kat. Bir bilet alana bir bilet selfie'den hediye. Hem de haftanın her günü premium formatlar ve ayrıcalıklı salonlarda dahil. Detaylar için paribu cineverse nokta com'a bakmayı unutma.
Merhaba, Paribu Cineverse Derin Analiz programına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle sinema tarihinin en ikonik film kötülerinden biri olan Jigsaw'la ilk kez tanıştığımız iki bin dört yapımı Saw, yani Testere filmini konuşacağız. Testere sizin de bildiğiniz gibi gösterime girer girmez hem çok karlı bir seriye dönüşmüş hem de iki binli yıllar korku sinemasına yön verecek bir ikilinin, yani James Wan ve Leigh Whannell'in kariyerinin başlangıcı olmuştu. Her şey Avustralya'da film okulunda tanışan James Wan ve Leigh Whannell'in birlikte bir film çekmeye karar vermesiyle başlıyor. İkili çocukken gördükleri kabuslardan etkilenip bir senaryo yazıyorlar. Bütçeleri çok kısıtlı olduğundan filmin sadece tek bir odada geçmesini istiyorlar. Daha sonra filmin o meşhur ters ayı kapanı sahnesini çekip yapımcılara gönderiyorlar. Bu sahnede Leigh Whannell kurban rolünde ve bu sayede Evolution Entertainment'ın dikkatini çekmeyi başarıyorlar. Şirket derhal bir korku filmi departmanı kuruyor ve adını Saw filmlerinin başında görmeye alıştığımız ilginç logosundan hatırlayacağımız Twisted Pictures koyuyorlar. on sekiz günlük çekimlere böyle ucu ucuna yetecek kadar bütçeleri olan ekip derhal işe koyuluyor. Filmin senaryosu ve başrolü Leigh Whannell'e ait, e, yönetmen koltuğunda da bildiğiniz gibi James Wan var. Wan ayrıca seriyle özdeşleşmiş olan Billy Doll'u kendi elleriyle yapıyor. Yani bu bebek bir mağazadan alınmış ya da mevcut bir bebeğin modifiye edilmiş hali falan değil. Sıfırdan böyle basit malzemelerle yapılmış. Aslında ünlü İtalyan korku filmleri yönetmeni Dario Argento'nun Profondo Rosso filmine bir gönderme bu bebek. Film zaten Argento ve Giallo etkileriyle dolu. Filmde Whannell dışında Cary Elwes, Danny Glover ve Michael Emerson gibi kariyerli karakter oyuncuları var. Amanda rolü için düşünürlerken de James Wan'ın aklına çocuk yaşlardayken aşık olduğu Shawnee Smith gelmiş. Smith başta projeye yanaşmamış ama çekilen kısa filmi izledikten sonra rolü kabul ederek James Wan'ı çok şaşırtmış. Bu arada ben Shawnee Smith hakkında buna benzer çok duyum aldım. Mesela The Blob filminin kamera arkası görüntülerinde de herkes ona aşık olup duruyor. Sanırım bir ara bütün dünya aşıktı bu kadına. Tobin Bell'in e, filmin baş kötüsü Jigsaw, yani e, John Kramer'ı oynamasının Smith'le bir ilgisi yok tabii. O Danny Glover var diye gelmiş ve iyi ki de gelmiş. Şu an belki bu rolde başkasını düşünemiyoruz ama o yıllarda kendisinin kariyeri figüranlıktan halliceydi. Zaten ilk filmde çok da zor bir rolü yoktu. Hatta yattığı yerden para kazandı desek yeridir. Bu arada manken falan değil, gerçekten Tobin Bell'i yatırmışlar yere ve çekimler boyunca o da öyle hareketsiz bir biçimde durmuş. Neden yere yattığına ve nasıl kalktığını birazdan konuşacağız. Bu arada bu dış çekimlere dahi parası yetmeyen son derece düşük bütçeli ve e, mütevazı bir film. Hatta e, bir ara böyle karakterlerin bir asansörde kapalı kalmasını bile düşünüyorlar ama sonra bundan vazgeçiyorlar. Zaten asansör bütçeyi öyle çok aşağı çekmez. Hatta e, işleri daha da zorlaştırırmış bence. Böyle rahat rahat terk edilmiş bir banyoda kafalarına göre çekmişler. Zaten e, başlarda kimsenin bu filmi böyle sinemalarda göstermek falan gibi bir niyeti de yokmuş. Ama e, test gösterimleri çok beğenildiğinden yapımcılar onu doğrudan video piyasasına sürmekten vazgeçmişler. Saw, aktörlerin ve henüz acemi olan yönetmenin işini kolaylaştırmak için kronolojik sırayla çekiliyor ama James Wan'ın çok yetenekli ve yaratıcı olduğunu da unutmamak gerek. Filmde bunun izlerini böyle sık sık görüyoruz. E mesela Adam'ı izlediğimiz sahnelerde görüntü sürekli titriyor. Çünkü bir el kamerası kullanılıyor. Ondan daha sakin ve kendine güvenli bir karakter olan doktor Lawrence Gordon böyle sabit kamerayla çekiliyor. E, bu da filmin sinematografik anlatısına büyük bir katkı sağlıyor. Film ilk olarak Sundance Film Festivali'nde gösteriliyor ve çok seviliyor. E, yalnız bir sorun var. Sahneler çok sert ve kanlı. Bu haliyle on sekiz yaşından küçüklere gösterilmesinin olanağı yok. E, bu nedenle filmi böyle bir elden geçiriyorlar. Yani bazı sahneleri biraz yumuşatıyorlar. Ayrıca renk ve ses üzerinde bir takım düzeltmeler de gerçekleştiriyorlar. İşte notu N C on yedi'den R-rated'a düşürülen film daha ilk haftasında gişede harikalar yaratmaya başlıyor. Hatta gösterime girdiği ilk hafta sonunda ikinci film için yeşil ışık yakılıyor. Şimdi Saw en çok kar getiren korku filmlerinden biri. Yani bir milyon iki yüz bin dolarlık bütçesini gişede neredeyse yüze katlayan, böyle sırf e, orijinal gösterim tarihinde sinemalardan yüz dört milyon dolar hasılat elde eden bir film. Yalnız bu kar oyunculardan biriyle araların açılmasına neden oluyor. Cary Elwes yapım şirketini hakları tam ödenmediği için dava ediyor. Anlaşmaya göre kendisinin kardan yüzde bir pay hissesi var. Bu tutar neredeyse on milyon dolar Ettiğinden ünlü aktör soluğu mahkemede alıyor. Her ne kadar uzlaşma sağlansa da Cary Elwes ve yapım şirketinin arası epey bir açılıyor. E bu nedenle oyuncu iki bin on yılında çekilen Saw üç D filmine kadar projeye dönmüyor. Saw yüzeyde bir işkence pornosu olarak anılsa da özünde çok katmanlı bir anlatı ve derin tematik içerik barındıran bir iş. İki yabancının, yani Doktor Lawrence Gordon ve Adam'ın kendilerini böyle pis ve karanlık bir banyoda zincirlenmiş halde bulmasıyla açılıyor. İzleyici hemen ahlaki ve psikolojik bir gerilimin içine atılıyor bu şekilde. Filmin anlatı yapısı baştan sona böyle çözülmesi gereken bir bilmece gibi tasarlanmış. İzleyici karakterlerle birlikte ipuçlarını toplayarak büyük resme ulaşmaya çalışıyor. Bu yönüyle hikaye klasik bir kilitli oda gizemini andırırken aynı zamanda modern bir gerilim kurgusu da sunuyor. Zaman çizgisi doğrusal değil. Ana mekandaki kapana kısılma durumuna geçmiş kurbanlara dair geri dönüşler ve Dedektif Tapp'in yürüttüğü paralel soruşturma eşlik ediyor. Bu çok katmanlı kurgu e, yapısal anlatı açısından filmin bir yapboz gibi işlemesini sağlıyor. Tüm parçalar finale doğru böyle birleşiyor. Özellikle de o ünlü sürpriz sonda başlangıçtan beri banyoda yerde yatan cesedin aslında katil John Kramer, yani Jigsaw olduğunun ortaya çıkmasıyla seyirci ve karakterlerin gerçekliği böyle bir anda alt üst oluyor. Bu beklenmedik anlatı çözümü filmin başından beri inşa ettiği gerilim ve merak duygusunu zirveye ulaştırarak güçlü bir anlatısal doruk yakalıyor. Filmin temel temalarından biri yaşamın değeri ve ahlaki sınavları. Jigsaw takma adlı seri katil kurbanlarını doğrudan öldürmeyip onlara oyunlar sunarak yaşam uğruna korkunç fedakarlıklar yapmaya zorluyor. Kendi bakış açısına göre Jigsaw hayata karşı kayıtsız veya ahlaki zaaflar içindeki bireyleri seçip onları ölümle yüzleştirerek yaşamın kıymetini bilmelerini sağlamaya çalışıyor. Nitekim film boyunca Jigsaw'un ses kayıtları ve kuklası aracılığıyla kurbanlarına verdiği mesaj hayatın ancak onu böyle kaybetme riskiyle karşı karşıya kalındığında gerçekten takdir edilebileceği şeklinde. Bu e, o filmdeki ahlaki felsefe açısından tartışmalı bir zemine oturtuluyor. Yani bir yandan film yaşamak istiyor musun sorusunu böyle en uç noktada somutlaştırarak izleyiciyi bile kendi yaşamına dair düşündürtüyor. Öte yandan Jigsaw'un yöntemleri ahlak felsefesi bakımından ciddi bir ironi ve belki de ikiyüzlülük içeriyor. Jigsaw kendini bir tür ahlak bekçisi, hatta bir terbiye edici olarak görüyor. Kimseyi doğrudan öldürmediğini, sadece seçim hakkı tanıdığını iddia ediyor. E, nitekim Doktor Gordon da polis sorgusunda katilin kurbanlarını doğrudan öldürmediğini ve onları böyle kaçışı imkansız durumlara sokmadığını belirtiyor. Fakat pratikte Jigsaw'un kurbanları büyük ölçüde ölüyor. Yani seçim şansı sunma iddiası çoğu tuzakta son derece sınırlı ve acımasız. Kaldı ki Jigsaw kurbanlarını kendi amaçları uğruna araçsallaştırıyor. Yani e, klasik ahlak felsefesi açısından bu e, bireylerin salt bir amaca giden araç olarak kullanılması demektir ki Kant'ın ifadesiyle insan onuruna aykırı bir durum bu. Jigsaw'un ahlaki mantığı e, böyle sonuççu e, bir e, yaklaşımla bile savunulamıyor. Zira yöntemlerinin çok azı böyle hayatta kalıp düzelen insanlar üretirken çoğu kurban için sınav ölümle sonuçlanıyor. Film Jigsaw'un uygulamalarını böyle açıkça yüceltmiyor zaten. Aksine finalde onun bir canavar olduğu gerçeğini yüzümüze vuruyor ve işkenceye dayalı bu sözde arındırıcı yöntemi bir korku unsuru olarak sunuyor. Böylece Saw aşırı uçlara varan ahlaki yargıların ve cezalandırma dürtüsünün tehlikelerine de dikkat çekiyor. Yani erdem kazandırma iddiasındaki şiddetin aslında ahlaki temellerinin nedenli sorunlu olduğunu ortaya koyan bir film bu. Filmdeki psikolojik ve psikanalitik katmanlar hem karakterlerin ruh hali hem de derin simgesellik üzerinden okunabiliyor. Kapalı bir ortamda ölüm kalım savaşı veren iki karakter insanın en ilkel korkularıyla ve yaşama içgüdüsüyle yüzleşmesi demek. Doktor Gordon başta soğukkanlı ve mantıklı durmaya çalışırken Adam panik ve öfkeyle tepki veriyor. İlerleyen zamanlarda ikisi de böyle çaresizlik, öfke ve korkunun etkisiyle psikolojik çöküntüler yaşıyorlar. Özellikle Doktor Gordon'ın aile fertlerinin tehlikede olduğunu öğrendiğinde verdiği tepkiler bir babanın koruma içgüdüsü ile etik değerler arasındaki çatışmayı sergileyecek cinsten. Psikanalitik açıdan bakarsak Jigsaw figürü bir anlamda Freudian üstbenlik, yani süper ego gibi karakterlerin gizli suçluluk duygularını ve hatalarını yargılayan, onları cezalandıran otoriter bir baba figürü. E Gordon'un evlilik dışı e, ilişki eğilimi ya da Adam'ın o röntgenci oluşu gibi zayıflıklar Jigsaw tarafından bilinç yüzeyine çıkartılıp böyle acı verici bir sınavla cezalandırılıyor. E, nitekim Adam'ın kasetlerinde ona doğrudan kendini ölürken izlemeye devam mı edeceksin yoksa bir şeyler yapacak mısın diye sorulması çok manidar. Burada Adam'ın o hayata karşı pasif, yalnızca izleyen konumu eleştiriliyor. Hayatta kalmak için artık eyleme geçmek zorunda kendisi. Bu psikanalitik açıdan seyircinin konumunu da ters yüz ediyor. Voyeuristik bir karakter şimdi daha büyük bir güç tarafından izlenmenin ve yargılanmanın kurbanı oluyor.
Panoptikon kavramı da burada devreye giriyor. Jeremy Bentham'ın tasarladığı ve Foucault'un modern iktidar teorilerine taşıdığı panoptikon, böyle merkezindeki bir gözetleyicinin her şeyi izlediği, mahkumlarınsa sürekli gözlenebileceklerini bilerek disipline olduğu bir hapishane modeli. Saw filminde Jigsaw'un oyunu tam da böylesi bir panoptik düzenek gibi. Kurbanlar her an izlendiklerini biliyorlar. Nitekim banyodaki çift taraflı aynanın arkasından onları gözetleyen bir kamera bulunması karakterlerin bu durumu farkına varmasıyla vurgulanıyor. Jigsaw bazen bizzat odada işte ölü taklidi yaparak bulunuyor. Bazen de kukla veya video yoluyla kendini temsil ediyor. Her durumda kurbanlar üzerlerinde görünmez bir gözün baskısını hissediyorlar. Bu sürekli gözetim hissi Foucault'un bahsettiği gibi kurbanların davranışlarını şekillendiriyor. Örneğin Adam ve Lawrence kamerayı kandırmak için ölü numarası yapmaya kalkışıyorlar. Ancak Jigsaw'un düzeneği hileyi anında cezalandırıyor. Film panoptik gözetim temasını sadece içerikle değil görsel dille de işliyor. Kurguda güvenlik kamerası görüntüleri ve sabit fotoğraflar kullanılması bu atmosfere hizmet ediyor. Seyirci de bu sayede kendini sanki bir voyeur gibi karakterlerin çaresizliğini dışarıdan izleyen bir konumda buluyor. Bu yöntemle film e, izleyiciyi de rahatsız edici bir etik konuma yerleştiriyor. Yani başkalarının çektiği acıyı merak ve dehşet karışımı bir duyguyla izleme olgusunu biraz sorgulatıyor. Filmin görsel anlatımı ve atmosferi sinematografisiyle birlikte temaları pekiştirecek şekilde tasarlanmış zaten. E, mekan olarak kullanılan böyle terk edilmiş endüstriyel bir banyo, işte çürümüş yeşilimsi fayanslar, paslı borular ve loş ışığıyla baştan sona klostrofobik ve tekinsiz bir atmosferde yer alıyor. Açılış sahnesinde Adam su dolu bir küvette baygın haldeyken böyle düşük ışık düzeyi içinde uyanıyor. Görüntü neredeyse karanlık ve izleyici belirsiz şekiller seçebiliyor sadece. Bu esnada yalnızca suyun sesi ve Adam'ın nefes alışı duyuluyor. Müzik yok. Böylece gerçekçi bir dehşet duygusu sağlanıyor. Doktor Gordon ışığı açtığında birden parlayan o soğuk floresan aydınlatma ortamın bütün çıplaklığını ve ortadaki o kanlar içerisindeki cesedi gözler önüne seriyor. Işık tasarımı bilinçli bir biçimde aşırı sert ve renksiz. Sahnenin e, renk paleti böyle ağırlıklı olarak soluk mavi ve yeşil tonlara çalıyor. Nitekim aydınlanan e, banyoda maviye çalan bir ton karakterlerin içindeki umutsuzluğu ve bulundukları durumun kasvetini yansıtıyor. Bu soğuk tonlar ölümün soğukluğunu da hissettirircesine böyle her köşeye sinmiş durumda. Buna karşılık filmde kanın rengi yoğun bir kırmızı olarak vurgulanıyor. Yani duvarlara sıçrayan kan, cesedin başındaki kan gölü gibi unsurlar bu solgun arka plan önünde özellikle dikkat çekecek dehşetli görseller olarak karşımıza çıkıyor. E, renk paletindeki bu zıtlık yaşam ve ölümün, e, umutsuzluk ve şiddetin çarpışmasını resmedercesine. Kamera kullanımı da atmosferin hizmetinde. Banyoda böyle sıkça geniş açılarla iki karakter ve ceset aynı karede gösteriliyor. E, böylece karakterlerin kaçmaları olanaksız halde bir ölüm sahnesinin parçası olduğu sürekli bize hatırlatılıyor. E, zaman zaman kamera karakterlerin yüzlerine yakın plan girerek panik ve çaresizlik ifadelerini de vurguluyor. Özellikle Doktor Gordon'un e, çaresizce böyle çılgına dönerek kendi ayağını kesmeye karar verdiği anda hızlı katlar, işte titrek kamera hareketleri kullanarak izleyiciye karakterin psikolojik kırılmasını hissettirmeye çalışıyor. Bu hızlı kurgu ve aşırı kamera hareketleri filmin belli anlarında, özellikle tuzak sahnelerinde bilinçli olarak vurgulanmış ve izleyiciyi adeta dehşetin böyle kargaşası içinde bırakmayı hedefliyor. Örneğin Jigsaw'un geçmiş kurbanlarından Amanda'nın o ters ayı kapanı tuzağından kurtulma sahnesi hızlı montaj, ani zoomlar ve sarsıntılı kamerayla sunuluyor. Böylelikle Amanda'nın panik halindeki zihin durumu görsel dilde karşılık buluyor. Benzer şekilde dedektiflerin Jigsaw'un saklandığı yere baskın yaptığı sahnede de kurgu birden hızlanıyor. Kameranın o ani hareketleriyle yaşanan hengame izleyiciye aktarılmaya çalışılıyor. Öte yandan filmin genelinde özellikle banyodaki sahnelerde kamera çoğunlukla durağan veya böyle yavaş hareketli. Bu da kapana kısılmışlığın o soğuk gerilimini hissettirmek amacıyla yapılan bir şey. Uzun planlarda iki karakterin acizliğini izlemek bizde tedirgin edici bir bekleyiş duygusu uyandırıyor. Müzik kullanımı ise çok stratejik. Diyalog anlarında veya işte o Jigsaw'un tehditkar konuşmalarında sessizlik veya arka planda böyle minimum sesler duyuluyor. Böylece izleyicinin dikkati tamamen gerilime veriliyor. Finalde Jigsaw'un ayağa kalkıp kendini ifşa etmesiyle birlikte o meşhur Hello Zap teması yükseliyor. E, bu müzik parçası filmin başından beri gizlenen ipuçlarının böyle flashbacklerle ard arda gösterildiği montajla işte eş zaman olarak çalıyor ve bu narrative Montaj, yani anlatı montajı sekansı adeta yapbozun parçalarının yerine oturduğu anı kutlayan bir müzik gibi. Jigsaw'un game over, yani oyun bitti diyerek kapıyı kapatıp karanlığa karışmasıyla müzik de aniden kesiliyor. Ardından yalnız bırakılan Adam'ın o çaresiz çığlıklarını duyuyoruz sadece. Bu dramatik final kombinasyonu filmin görsel, işitsel dilinin böyle doruk noktası ve izleyici üzerinde silinmez bir etki bırakıyor. Tüm bu unsurlar Saw filminin neden sadece kanlı tuzak sahneleriyle değil de derinlikli alt metinleri ve sinemasal anlatımıyla da incelenmeye değer bir yapım olduğunu gösteriyor. Film, ahlak, kontrol ve psikoloji üzerine söyleyecek sözü olan bir korku gerilim örneği. Film teorisi açısından bakıldığında Saw iki binler Amerikan korku sinemasında yeni bir akım başlatırken aynı zamanda klasik gerilim unsurlarını postmodern bir yaklaşımla harmanlıyor. Öykü anlatımı seyircinin beklentileriyle oynayarak Janus misali iki yüzlü gösteriliyor. Bir yüzünde şok edici fiziksel dehşet, diğer yüzünde ahlaki bir alegori. Sembolik düzlemde filmdeki nesneler ve olaylar da çok anlamlı. Yani Jigsaw'un kurbanlarının bedenlerinden kestiği o yapboz parçaları onların yaşamlarındaki eksik gördüğü parçaya, yani yaşama arzusu ya da ahlaki bütünlüğe bir gönderme. Aynı şekilde banyonun ortasındaki ölü beden sadece bir ceset değil, yani karakterlerin ve toplumun vicdanını temsil eden bir memento mori, yani ölüm hatırlatıcısı gibi. Filmin sonunda canlanarak tekinsiz bir şekilde doğrulması o bastırılmış gerçekliğin, yani suçlunun beklenmedik bir anda ortaya çıkışını simgeliyor. Freud'un tarif ettiği tekinsiz duygusu film boyunca e, kukla bebek Billy'nin böyle her ortaya çıkışında hissediliyor. E, cansız bir nesnenin canlanması ve insanlara hükmetmesi izleyicide derin bir rahatsızlık uyandıran e, psikanalitik bir korku. Filmde ayna, ışık, saat gibi detaylar da sembolik. Örneğin kahramanlarımızın banyodaki aynanın arkasından izlenmeleri hem sürekli gözetim altında olduklarını fiziksel olarak gösteriyor hem de aynanın sembolik olarak öz ve yüzleşme aracına dönüşmesine yol açıyor. Karakterler kendi yansımalarında hem korkularını hem yaptıklarını, yani işlediği suçları görüyor. E, duvara yazılmış gizli mesajlar, işte saatin acımasızca ilerlemesi, e, zincirlerin o çözülmezliği gibi unsurlar e, karakterlerin kaçınılmaz kader hissini güçlendiriyor. Tüm bu semboller e, filmin ana temasına, yani insanın hayatta kalmak için kendi karanlık yönüyle yüzleşmesine hizmet ediyor. Sonuç olarak ilk Saw filmi böyle ahlaki felsefe, psikoloji, psikanaliz ve gözetim toplumu gibi farklı kuramsal çerçeveler içinde oturtulabilecek zengin bir metne sahip. Film ekstrem şiddetin ötesinde yaşamın değeri, adalet ve cezalandırma ve insan doğasının karanlığı gibi böyle evrensel meseleleri irdelemekte. Bunu yaparken de ustaca bir görsel dil ve yenilikçi bir anlatı yapısı kullanıyor. James Wan'ın kısıtlı bütçeyle yaratmak zorunda kaldığı o pürüzlü ama kirli üslup filme gerçekçi bir sertlik kazandırmış. Beklenmedik kurgusal dokunuşlar, işte o güvenlik kameraları, estetiği, fotoğraf kareleri, işte hızlı montajlar filmi stilize ederken anlatı dünyasının mekaniğine de hizmet etmiş. Akademik bir dikkatle bakıldığında Saw'un ilk filmden bahsediyorum. Panoptikon'dan Freud'un tekinsizliğine, ahlak felsefesinden çağdaş toplum eleştirisine dek uzanan böyle düşünsel bir arka planı olduğunu da görüyoruz. Bu arka plan filmi birbirinin kopyası gibi görünen o sıradan slasher şiddet filmlerinden oldukça farklı bir yere koyuyor. İzleyiciye sadece korku ve gerilim deneyimi sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda kendi değer yargılarını ve izleme eylemlerini biraz sorgulatıyor. E, tüm bu nedenlerle Saw popüler kültürde şok edici tuzaklarla hatırlansa da altında yatan anlatı ve anlam katmanlarıyla dikkatle böyle çözümlemeyi hak eden ciddi ve etkileyici bir e, sinemasal metin. Bu video ile birlikte derin analiz programının sonuna geldik. Ama e, Paribu Cineverse YouTube kanalı sizlere kaliteli içerikler sunmaya devam edecek. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.